Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar merhaba. Forumda gördüğüm bir soruyu birazcık daha farklı bir metotla çözmek istedim. Bu yüzden bu videoyu çekiyorum. İlk olarak bu matrisimizi biz güzelce Word'ümüzde yazalım. Şimdi bu matrisimizi bu şekilde denklem sistemini kullanarak yazdığımızda Word'deki denklem sistemini, buna ben ek matris yoluyla çözeceğim için bir tane birim matris ekleyeceğim. Şöyle MI yazayım buna, eşittir diyeyim. Şurada birim matrisimizi de hemen bunun sağına ekleyeceğim. Hemen ekleyelim. Şimdi gördüğünüz üzere birim matrisimi ekledim. Arasına da böyle şöyle bir çubuk koydum ki ayrı gözüksün. Farklı matrisler oldu. Şimdi ben soldaki matriste belli satır sütun işlemleri yaparak birim matris yapacağım bunu. Bunu birim matris yaparsam sağdaki matriste soldaki matrisimin, yani eski soldaki matrisimin tersi olacak. Hemen deneyelim. Bir tane açalım matrisimizi. Bu matrisimizde nasıl yapabiliriz? Soldaki kısmı, şu kısmı söylüyorum sadece. Biz bunu nasıl birim matris yapabiliriz? İlk satırı bir ikiye bölelim. Hemen bölelim abi. 1, 1, 2. İkinci satırda elleme var mı? Yok. 3, 2, 4. 2, 1, 1. Birinci satırı 2'ye bölmüştük. 1 bölü 2. 0, 0. İkinci satırda yine bir elleme yok. 0, 1, 0. Üçüncü satırda da bir elleme yok. 0, 0, 1. Gördüğünüz üzere pek bir değişim yapmadık. Şimdi birinci satırı, şu en tepedeki birinci satır, tüm olan birinci satırı eksi 3 ile çarpıp ikinci satırdan çıkarırsam, ondan sonracıma da eksi 2 ile çarpıp birinci satırdan, yok üçüncü satırdan çıkartırsam ne yapmış olurum? Şu kısmı, yani birinci sütunun aşağısını sıfırlamış olurum ki birim matrise benzetmek için böyle yapmam lazım. Yani birinci sütunun aşağısını sıfırlamam lazım. Hemen böyle diyelim. Eşit kullanmamam lazım gerçi bunların arasında da. Neyse. Şimdi ne yapmıştık biz burada? İlk satırı eksi 3 ile çarpıp ikinci satırdan çıkardım. 1'i eksi 3 ile çarpıp ikinci satırdan çıkarsam 0. 1'i <clears throat> eksi 3 ile çarparsam eksi 3 ne oldu? 2 ile yaptığımızda eksi 1. Yani çıkartırsak dediğim yani eksi 3 ile çarpıp topluyoruz. 2'yi eksi 3 ile çarptım eksi 6. Buraya yazdım. Eksi 2. 1 bölü 2 eksi 3 ile çarptım. Ne etti? Eksi 3 bölü 2.
Sonrasında zaten herhangi bir değişme yok. 0, 0. Sonuncu satır için yapıyoruz. 1'i eksi 2 ile çarptım. Buraya ekledim. 0. Yine 1'i eksi 2 ile çarptım. Buraya ekledim. Eksi 1. Pardon. Eksi 2 eksi 2 ile çarptım. Eksi 4. Buraya ekledim. Eksi 3. 1 bölü 2'yi eksi 2 ile çarptım. Eksi 1 etti. Buraya ekledim. Son diğerleri 0, 0 zaten. Bir şey yapmadım. Şimdi bunu böyle yaptıktan sonra diyorum ki ben bunu alsam ikinci satırı yani. Bakın ikinci satırı alsam eksi 1 ile çarpıp son satıra eklesem ne olur? İkinci satırda veya birinci satırda bir değişme yok. İkinci satırı alıyorum. Eksi 1 ile çarptım. 1 ekledim. Şurası 0 etti. Eksi 2 eksi 1 ile çarptım. 2 ekledim. Şurası eksi 1 etti. Eksi 3 bölü 2'yi eksi 1 ile çarptım. 3 bölü 2 ekledim. Şurası 1 bölü 2 etti. 1'i eksi 1 ile çarptım. Şurası eksi 1, 0. Herhangi bir değişme yok. 0 eksi 1 ile çarpınca. Şimdi ben soldaki matrisi birim matrisi yapmak istiyorum ya. Sadece 3. satıra odaklanıyorum şu an. Çünkü 3. satırın birinci elemanını istiyor benden. Soldaki matrisin 3. satırının son elemanı keşke 1 olsaydı da birim matrise çok benzeseydi. Çünkü birim matris olunca bakın hemen şurada bir birim matris var. 3. satırın 3. elemanı 1. Diğer elemanları 0 olmalı. Yani 3. satırın 3. elemanı 1 olsa keşke. 3. satırı hemen ne yapıyorum? Eksi 1 ile çarpıyorum. Hemen bunu da alıp kopyalarsak. Ne yapıyorum? 3. satırı eksi 1 ile çarptım. Diğer satırlarda bir değişme yok. 1. Şurası eksi oldu. Şurası 1 oldu. Şurası eksi 1 oldu. Gördüğünüz üzere ben burada neye bakıyordum arkadaşlar? Son satırın birinci elemanına. Bakın 3. satırın birinci elemanı eksi 1 bölü 2 olarak karşımıza çıktı. Biz soldaki matrisi eğer tamamıyla bir birim matrise çevirseydik sağdaki matris de tamamıyla soldaki matrisimizin tersi olurdu. Ancak biz böyle bir şey yapmadık. Böyle bir şey yapmadığımızdan dolayı tamamıyla bir ters değil. Ancak işimizi görür. Sınavlarda bunu yaparken siz tabii daha hızlı yapacaksınız. Onu da söylemek gerekiyor. Ben burada uzun uzun size anlatabilmek için yaptım. Siz ne yapacaksınız? Çat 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 artı artı yazacaksınız. Mesela ben burada sürekli bir kopyala yapıştır yaptım. Siz de orada mesela üst satırları yazmayacaksınız. Ha, aynısı zaten. Hiç gerek yok yazmaya tekrar tekrar. Yaklaşık bir 30 saniyede bunu çözebiliyor olmanız lazım eliniz alıştığında. Bu yöntem ile yani mesela 3. satırın birinci elemanı diye sormuş. Biz buraya odaklanırız.
Yani ona odaklı olarak çözmeye çalışırız. Bu da farklı bir yöntem arkadaşlar. Çünkü forumda determinantlı olan yöntemi önermiş. Bazen determinant bulması çok daha zor olabilir. Bu yöntemden çat diye çıkartabilirsiniz diye düşündüm. Size yararlı olması açısından bu yöntemi paylaşmak istedim. Bilen vardır, bilmeyen vardır. Artık herkes öğrenecek. Yani öğrenmiş olacak bu videodan sonra. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. İyi geceler. Bu arada kusura bakmayın. Yazım yavaştı çünkü mouse kullanıyorum. Hızlansın diye Word'e geçtim hatta. Konuşmam da yavaş çünkü burada gecenin 6.30'u. Ama canım çekti, bu videoyu çekmek istedim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.